Arkadaşlar, bugün bir Stumble Guys videosuna hoş geldiniz. Yanımda bir tane YouTuber var. Tanıtmamı istiyor musun? Ha? İsmi Caner. YouTube kanalı da Civciv80. Onda abone olursanız çok sevinirim. Çok güzel videoları var. Bazıları komik, bazıları ilginç. Abidik gubidik şeyler. Bak şu an dans ediyor işte şu. 21 tane özeli var ya. Oğlum biz gene kazan. Ya çorabım nerede? Burada. Benim masaya. Oh shit. Ne kadar güzel vardı. Oğlum bunda ne yapmaya çalışıyoruz? Ha, ortada kalıyoruz. Değil mi? Caner. Konuşsana. Aa doğru, bazı yerler çürüyor. Kazandık. Sen öldün mü? Ben de ölüyordum az kalsın. Aa, adamda Gargamel vardı. Gargamel düştü. Bu senin ilk videomuz, biliyorsun değil mi? Oo, dinamit adam şey olmuş. Dynamite olmuş bu. Senin yanına geliyorum Bay Hollandalı. Hundeba. Oğlum bu beni nasıl attı? Hani takımlıydı?
Küçük bir sıkıntı yapmıştım.
Takımlısın, aynı şey oluruz diye. Ben ölürüm sen de beni kurtarırsın diye ben şey yapmadım.
Küçük bir sıkıntı yapmıştım yani.
Baksana Mr. Beast. Gelene 11 milyon dolar diyor. Tekrar oyna. Oğlum sen takımda değilsin.
Çünkü şu an bir şey yapmadım.
Gel. Ben davet ediyorum.
Lan sen benim partiye gel. Ben düzeltirim şimdi.
Ben eve gidiyorum. Şaka lan şaka. Elimi buraya soktu. Aynı takımdayız değil mi? Seni gidi civciv. Civciv nereye düştün civciv? Civciv sana ne yaptılar? Aldım.
Nasıl oldu?
<laughs> Seni canlandırmak için bir tık aradım. <laughs> Ama ben seni canlandırırsan geri öldüm. Of ya. Caner nasıl ölüyorsun?
Elim kaydı.
Ya Caner direkt aşağı atladı. Caner'in eli bence şöyle oldu. Ay arkaya gidiyor bu artık. Arkada uzay boşluğu var. Uzay boşluğu nasıl bir şey? Gemimiye sordum. Patates mi daha güzel, tost mu? O da dedi ki Halilişko daha güzel. What the? Ben de ne alaka olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bak bak. Bak bak bak, iyi izle beni. Neredesin? Bak bak iyi izle beni. Hopale. Yeter bari. Şuna sen gidiyor. Ben de görünmez olma yeteneğimi kullanıyorum sana.
Ama gördü beni galiba.
Yo, ben seni görebiliyor musun? Ama sen beni göremiyorsun. Ben çünkü yükselttim. Benimki max kadar. Ben de sana muz atarım lan. Al sana muz. Al sana muz. Öldüm. <laughs> Nereye gidiyorsun civciv?
Oğlum. Lazerin içinden atladım ha ben. Lazer değmiştim. Buglandı oyun. Lazerin içindeydim.
Ya şanslı mıyım ya?
Tam da o zaman da şey.
He, anladım, oyunda öyle oluyor zaten.
Tam da kazandık o zaman da. <laughs> Ama bak ilk kayan ben olacağım. Uhuhu. Ne kadar da havalıyım. Muz. Banana. Hua hua hua. Hi ha hu hu hu. Hayt. Kazandık. Adamlar bot çıktı ki.
Evet, botlarla oynuyoruz biz.
Of ya.
Bot olmayan adamlarla oynayalım mı ama takımsız.
Hayır. Oğlum bunlar bot mu?
Evet.
Arkadaşlar çok pardon. Botlarla oynuyormuşuz. Ben de gerçek adamlarla oynuyoruz zannettim.
Ya sence gerçek adamlar o kadar kötü mü oynuyor?
Nereden bileyim, sona kadar kaldılar ama. En sona kadar kaldılar.
Ya neyse, benim partiye gel ya.
Parti bir. Disco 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 disco. Takımlı mı bu?
Takımlı değil ama olsun. Gerçek adamlarla oynuyoruz.
Ben muzlu karakterim. Muz. Ben şempanzini bananeniyim.
Aynen.
Sen nesin biliyor musun?
Ne?
TV ben.
Ne lan?
Skibidi tuvalet var ya.
He.
Televizyon adam. Bakalım aynı takımda mıyız? Evet bak aynı takımda. Kaçıncı şeydi bu? Mod? 1 mi 2 mi?
Dereceli.
Ha?
Dereceliye girdim.
Derece. Oğlum adamda muz var. Benden daha iyi muz. Benden daha iyi muz olamaz burada. Çünkü benim kadar havalı bir muz olamaz.
Olur.
Olamaz.
Senden daha havalı olabilir. Altı tane.
Bende de yüzü gözüküyor. Onun yüzü gözüküyor mu? Ben daha havalıyım. Şempanzini bananini altı mı? Ne alaka? Ah öldüm.
Beni izle.
Ne yapıyor lan bu?
Dans ediyorum kardeşim.
Hehehe.
Yere düştüm.
Yere atladı, kaybetti.
Ben öldüm. Birinci oldum.
Ne? O burada kupa veriyor mu yoksa şey de veriyor mu taç? Ha.
Veriyor.
Ama bu dereceli dereceli açma.
Neden?
İşte. Şey kazanalım. Belki ben kazanırım.
Tamam, başka bir tur açıyorum.
Bir aç bir.
Hayır, bir açmayacağım. Gel hadi.
Baby Yoda diye bir şey var. Tövbe. Do you let me? Kız kız çık çık. Kız kız çık çık. Videoyu kapatırız, yine de Lego oynarız.
Tamam.
Aha. Al sana. Haya. Oğlum adamda şey var. Önceki sezon parayla yatırılan bir şey var ya. Sütun. Ben hemen öldüm. Ama gerçek söylüyorum. Bak.
Hangisi?
Bak öldüm.
Kesin.
Bak.
Biliyorum öldüm. Tamam, anladım da.
Sen de hadi sen de.
Beni izle. Kesin kazanacağım.
Adamlar bana tekme attı.
İşte gerçek adamlarla oynuyorum bu arada. Botlarla tabii para veriyor.
Puhu. <laughs> Adam patladı. Ha ha ha, sen de kazandın. Puhu ha ha.
Of, diğer etkinliği oynayayım ya.
Evet John. Player bilmem ne patates yedi. Hangi rakam tuz yedi? Kim tuz yedi?
37.
Yo, 30 yemedi. Ben yedim.
Hayır.
Kim dayak yedi?
37.
Ne alaka? Ada yakmak. Ada.
Ne oğlum?
Oğlum bu ne? Galaksinin üstündeyim.
Hayatımda ilk kez böyle bir tur gördüm.
Oğlum düşmanıyız değil mi?
Evet.
Ha, üstünde cam var.
Seni öldüm.
Oğlum bu ne? Oğlum birisi beni havaya attı.
Evet.
Vallahi ben de biliyorum, havaya attılar beni. Al sana sopa. Sopa.
Az kalsın ölüyordum.
Ben size sopa vuruyorum. Ha ha ha. Al sana.
Ben de seni
Al sana. Oğlum vurma.
Sen kendi yerine misin?
Al sana sopa.
Aa! Uçtum ben oraya.
Neredesin?
Aa, bir tane daha var.
Al sana.
Hayır.
<laughs> Nasıl uçtun lan az önce?
Ya ben ikide bir uçup duruyorum ya.
Sen kim uçurdu?
Sen.
<laughs> Ben uçurmadım orada.
Ha.
Ama sen beni uçurma. Vallahi.
Ya.
Tabii bir daha uçurmayacağım. Hı?
Ya bu arada kaç yıllık İstanbul Guys oynuyorum. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Aa, bir tane daha buldum. Uçurdum.
Oğlum bir tane adam.
Uçurdum. Aa, onu uçurdum.
Al sana.
Aa, uçtum.
Ben adamları vuruyorum da. Oğlum. Oh, çok şükür kurtuldum. Son anda kurtuldum. Lazerin arkasına gittim.
O nasıl oluyor?
Oğlum hayır. Hayır.
Öldün mü?
Hayır ölmedim.
O zaman seni ben öldürürüm.
Hayır öldüremez. Ölmüyorum. Al sana. Aa, ben ölmedim şu an.
Ben öldüm.
Evet öldün. Konuşuyorsun.
Bu.
Ben az kalsın sana vuruyordum ya.
Ben bilerek sana vurdum.
Oğlum adam... Ya öldüm.
Benim yüzümden vurdum. Adam uçurdu. Adam sonra gökten yine düştü.
Ya ben herkese sopa vurmaktan...
Sana vurdular değil mi?
Bana vurmadılar. Ben fark etmedim geldiğini zaten. Hadi be ona sopa vur. Şlak diye.
Ben vurdum.
Ama sana söylüyorum ha. Cici. Sana vur vur. Hadi adama vur. Adam boşken vur.
Vuramazdım. Bu. Gel lan şuraya.
Vur. Vur vur. Uy baba piro.
Çok eğlenceli lan bu. Zıp zıp çekirge gibi zıplıyorum. Aa, adam topa
Adam pro. Ay ya. Adam öldü.
Ye, kazandı.
Videoyu kaç dakika yapalım?
Kaç?
Şu an 15 dakika.
Kaç dakika olursa o kadar.
Ben vallahi 20, 22, 23 yapalım diye.
Ya partiye gel.
Ben 23 yapalım diyorum.
Ben az önce bu arada kazandım. İşte.
Sana taç verdi mi? Taç şöyle.
Verdi.
Bir tane. Oğlum bu harita gelmiyor.
Zaten aynı turu oynuyoruz.
Bak ben sana... Ya kime vurdu hemen?
Ben. Aa, bir tane daha televizyon adam var. Aa, ben de bunu
Ben de seni uçurdum. Ay. Aa, öleceğim galiba. Ha, ölmedim.
Aa, kafadan televizyon adam var.
Ben televizyon adamı öldüreceğim, o televizyon adamı. Sana vuramaz.
Ya kaç tane televizyon adam varmış ben de sayarsa.
Hak kazan. Hak kazan. Sen kazandın mı?
Kazandım.
Bakalım bakalım.
Son tura kadar giderse sana bir şey yapayım.
Şu yukarı zıplama var değil mi? Tamam, varsa. Varsa ben yaparım. Bakalım var mı? Aha, var.
Şu ya adam direkt yumruk çaktı, öldüm.
Nasıl öldü?
Ya adam
Ben adama sopayla vurdum da. Ölmedi.
sen azıcık daha şirinizini bana
Hayır. Tabii oğlum, ben dedim. Aa, iki tane televizyon adam var.
İşte.
Ama bir tanesi aynı değil. Bir tanesi seninle aynı karakter ama diğeri değil.
Evet, diğeri Bruce bir de Dark var.
Ups.
Nasıl bir şey yaptım? Hep
Bak televizyon adam.
Ya hadi partiye gel.
Partiye gel. Patates ye. Partiye gel. Patates ye.
Ya ne diyorsun?
Partiye gel. Patates ye. Ayakına bir dilak do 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 my do my do my da do my da sha da ayakına bir dilak do vesta vesta no my.
Türkçeyi mi unuttun? Ne?
Yarın havuza giremeyeceğiz.
Neden?
Yarın pazartesi. Zaten havuz çok pis.
Cidden.
Havuzda yaprak çıktı. Ya biz gittik, hiç kimse bakmamış havuza.
Ben uçtum.
Ben valla birilerini uçuruyorum, rastgele vuruyorum.
Ben yukarıdan düştüm. Aa, nazar değdim ama kazandım.
Aa, onu ben vurdum sana.
Neden?
Ben vurdum.
Havada Derken kazandım ben.
Onu ben vurdum ha.
Niye?
Ben vurdum öylesine. Sen zaten kurtulursun dedim.
Ama oyun bittiğinde hani bırak.
O zaten sobalardan kurtuluyor ki. Ölmüyor.
Sopalardan az önceki de sopa yüzünden ölmüştüm, biliyorsun değil mi?
Kim? <laughs> Ya. Her lazere değersen ölüyorsun.
Evet, lazere fırlatıyor sopaları.
Hayır. Aha lazere bir tane attım. <laughs> Enayi.
Bu arada ben yakan top oynarken ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun? Nasıl öldün?
Ya orada zıplama şeyine bastım ama zıplamadı galiba.
Beni izle.
Pardon.
Ha ha ha. Ops.
Oo, havayı.
Adam beni uçurdu.
He.
Bir de havada zıplama şeyine bastım. <laughs> Ne kadar güzel. Al sana.
Bu arada bu
Bu tur çok iyi.
tur çok değişik.
Hayır.
Başarılı. Ya
Ya.
Ama senden olmasa kimse ölmez bu arada.
Evet ya.
Neyse hadi gel artık.
Ne oldu?
Partiye gel.
Ha ben de. Az kaldı. 5 dakika kaldı videonun kapat.
Bu arada sana bir şey soracağım.
Sor.
Biz bu videoyu çekiyoruz ama bence kimse izlemeyecek.
İzler.
Çünkü yani 23 dakikalık videoyu kim izler?
İzlerler. Benim 35 dakikalık videomu 4 kişi izledi.
Yani küçük short videolar falan çok az yani çok fazla izleniyor.
Evet ben bir tane PUBG'de kendi fotoğrafımı koydum. O 569 görüntülenme aldı.
He, fazla izlenme alıyor ya. Oğlum ben adamın yanında kayboldum.
Oğlum, oğlum hemen de vurmazsınız ya.
İşte hemen vuruyor.
Al lan sana.
Hayır hayır.
Oğlum ben ona vurdum o da bana vurdu ya.
Lan su var.
Al sana. Al sana.
Aa, bir şelale.
Aa ayıcık var.
Az önce şelaleye girdik.
Ha var orada.
Hmm.
Aa bana vurma. Ben sana vurmayayım. Ben sana vurmayacağım.
Lan şelaleyi öldürdü.
Ha ha ha. Ha ha. Çok güzel. Bakalım şelale ölmüş mü?
Öldü, evet, ben öldürdüm.
Aa jelibon ayıcık. Aa jelibon ayıcı şey yiyor.
<laughs> Ya.
Ups.
Aa, bu arada ya neden her girdiğimiz turda bir yani başka bir tane muz oluyor? Senden başka. Bak bir tane daha muz var şurada.
Hey. Muzumu sakın bir daha giyme. O benim muzum.
Muzu öldürmeye çalıştım işte. Ama geri geldi.
Oğlum o bendim.
Murat, sana vurmadan Sana başkası vuruyor.
Aa, öl öl. Aa.
Bak vuruyor.
Evet de. Oğlum ya muza vuracaktım ya. Gel şuraya muz.
Ya.
Al sana. Al sana muz. <laughs>
Muz öldü.
Bu muz bence benim kardeşim. <laughs>
Sürekli kardeşine vuruyor ya.
Abi sana vurmuyor mu? <laughs>
Doğru. Aa, ikimizi uçurduk.
Evet. Ahaha. Aglamasınlar.
Ölmüş mü? Yok, ölmemiş.
Ölmemiş. Burada. Al ya. Al sana. Oğlum sopayla şeyi kırdım. Sen mi?
He, yere düştü.
Ha, öldü zannettim ben de.
Ben de öldüm.
Ne?
Kendimi gördüm.
La.
Sen de öldün.
Ölmedim.
Lan nasıl?
Galaksiye düşmüşüm ben de. Ben de öldüm zannettim.
Ya muz senin yanında şansı.
O ups. Oğlum hiç anlaşılmıyor ki bloku nerede olduğu.
He, çok zor oluyor.
Evet ya, blok nerede olduğunu anlamıyorum ben de.
Neyse, parkaya gel. Park yapalım.
Son bir tur. Son bir tur sonra kapatıyoruz. Bana sen Lego Love'la falan oynamışsın. Civciv 80.
Eğer bu tur ilk sen ölürsen seni yerim.
Ne alaka oğlum?
Ne alakası var?
Ben de bak hani 20'de civciv veriyor ya.
He.
Civciv bende var.
Oh my God.
Gösteririm bak, civciv bende var.
Bende de var mı olmuş?
Sen 20. seviyede mi aldın bunu?
Yo, bende zaten yıllar önce çıkmış.
Evet, o çıkıyor. Oğlum baksana. Bak cam filan nerede? Bak cam burada.
Sadece şu çizgilerden gözüküyor.
Evet de. Öldüm.
Ya adam bana yumruk attı ya.
Öldün mü?
Bence. Ama oradayken ben yumruk atmak zıplamıyor karakter.
Hadi senin için ben de öleyim.
Son tur değil mi? Bir tur daha atalım.
Yo. Hak kazandım.
Hak mı kazandın?
Hı hı.
O zaman ben sana istek atayım, eğer ölürsen gel. Istek atıyor.
Gelmiyor ki.
Bekle. Benim sana oynayalım mı?
Gelmiyor. Belki kazanırım turu.
Orada bence bu videoyu yapmayalım.
Yapalım.
Ses geldi. Ya gelmiyor oğlum ses.
Gelmiyor, gelmiyor.
Geliyor vallahi.
Ha, geldi.
Gel hadi.
O basılmıyor.
Bak.
Bastım ama olmadı, gelmedim.
Demek ki
Evet. Yemin ederim bastım.
ya ben başka karakter seçtim.
Oğlum herkes de bana vuruyor ha.
He.
Çıldıracağım ya. Tamam ben öldüm zaten. Ben de karakter değiştireceğim, şaka.
Bu sefer sonuncu oyunda başka etkinlikte oynayalım.
Bu da son turumuz arkadaşlar.
Ben şimdi...
Oğlum video 25 dakika. Oğlum 3 tane kutu. 3 tane kutu geldi.
He, bana da 3 tane geldi.
Sana gel. Ne çıktı?
İşte
Bana yeni karakter geldi. Destansı.
he.
Bak.
Zombi gelmiş.
Zombi bibi.
Sonuncu turda acaba ne?
Aa bak.
Ya o bana da geldi. Oo, ben çok güzel bir tür buldum.
Ya bu kim ya? O
Davet ettim.
çizgi robot adam. O karakter ne lan öyle? Dur bekle. Paket açıyorum.
Ya açma.
2 yazdı. O emeci zombi pop. What the hell? At. At istek.
Yok.
At gelmiyor mu? Oğlum video 26 dakika. Video 26 dakika.
Seni izliyorum. Ya davet ediyorum.
Tamam ben senin partine katılıyorum. Ben niye partiye katılmıyorum?
Sonuncu turda sen beğenip beğenmeyeceğini bilmediğim bir tane tur açtım. Benim çok sevdiğim bir tur.
Ha benim anlamadığım. Şey mi? Hani bloklar falan düşüyor. Bir bakayım ben belki bilirim.
Tam geldiğinde söyleyeceğim. Tetris. Bak Tetris arkası.
Ben bunu iyi oynuyorum. Ben bunu seviyorum.
Bu arada bu da çok güzel. Başka bir tane.
Evet bu çok güzel. Bu çok iyi. Kötü falan değil ki. Aa trambolin. Oğlum.
Ya nasıl ölmeyi başardın?
Sen de mi öldün?
Hayır.
Ama bana şey attılar ya.
Ne yaptılar?
Trambolin atıyorlar.
Trambolin mi?
Hani senin yaptığın var ya onu attılar. Ben de orada arkadan düştüm ya.
Ya hak kazandı. Delireceğim. Ben o zaman bilerek öleceğim de. Video böyle giderse sonsuza dek sürecek.
Ya bu ne?
Senin sevdiğin ya. Aa, 4 kişi var. Öldün mü?
Oyun buga girdi. Öldüm.
%100 bilerek ölmedim ya.
Kesin be. Hadi devam ediyorum, gel.
Bitti bitti. Videoyu kapatıyorum. 28 dakika sürdü.
Tamam. Kapat.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hiç kazanamadık.
Ben kazandım, sen kazandın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.